Hepinize, hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber EURO TROKS oynayacağız. Gelin size bir direksiyon setimi tanıtayım ve like atıp abone olmayı unutmayın. Gelin. Arkadaşlar burada gaz ve frenimiz var. Bu gaz, bu fren. Burada çok anlatılacak bir şey yok. Buna bastım gidiyor. Buradan direkt direksiyon var. De, direksiyonla ben bütün ayarlarını yaptım. Her şeyi biliyorum. Ayarlardan yaptım. Buradan vites de arttırabilirim. Geçelim o zaman videoya. Hadi. Gelin artık. Bu arada oyunu indirmesi ücretsiz. Biz bir site size vereyim ben. Mediget'i indiriyorsunuz ilk. Orada yazın Google'a, indirin Mediget'i. Oradan bu oyunu indirebilirsiniz Euro'yu. Çok güzel bir oyun. Hadi gelin oyun başlayalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi araba çalıştı. Dörtlüğü söndürelim. Heh. Şöyle vites arttırıyorum. Ve gidiyorum. Şu an işte gidiyoruz. İş alsak da şu an serbest dolaşıyoruz.
Tuşlara ne ayarladın? Hangi tuş hangi işe yarıyor burada?
Bir dakika şöyle çekelim bir.
Tarif tanıt bir önce.
Çekelim şöyle arabamızı.
Sağa mı çekeceksin arabayı? Uçuruma yolladım.
Al.
Sağa değil de tarlaya çekmiş sanki. Dörtlüleri yaktı şu an.
Şöyle bir boşalalım bir vitesimizi. Tamam, boşta. Araba. Tamam. Niye gidiyorum bu? Arkadaşlar bu öne ışıkları yakıyor normalde. Arabayı çalıştır, çalıştırayım size, size göstereyim.
Tamam.
Şöyle. Gördüğünüz gibi ışıkları yakıyor. Bunlar da sinyal. Şunu kapatalım göstereyim. Şu an sağa sinyal verdim. Bak, bak şurada. Heh. Şimdi sola vereceğim.
Bunun ne işlediğini bunu yapmadım. Bunu bir şey kaydetmedim. Bu boş. Bu dörtlüleri yakıyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar da boş. Bunlar da arabayı çalıştırıyor. Şu kontağı kapatıyor. Buna basıp basıp start'a bastığım zaman araba çalışıyor. Gördüğünüz gibi şu an çalıştı. Şuradan bir çıkın. Rahat çıkartacağım kaza yapmadan.
Gerçek araba gibi.
Sürüyorsunuz arkadaşlar. Aşağı linkini bıra bırakabilir miyiz bu, bu oyunu?
Yok.
Çok gittik sağ ol.
Geriye mi gideceğim şimdi?
Aha. Çünkü çıkamam oradan. Baya uğraşırız oradan çıkmak için.
Gördüğünüz gibi çocuklar için çok eğlenceli bir oyun. Bilgisayara kuruyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada bu bilgisayar bu bunu altmış dört bilgisayarlar içinde oynayabiliyorsunuz. otuz iki bit bilgisayarlar içinde. Ya dört gigabaytlık ekran kartında
Çek önüme. Gaz fren burada. Biraz karanlıkta kalıyor ama.
arkadaşlar çok az ekran kartı ve RAM'de de oynayabiliyorsunuz ama biraz kasar tabii. Benim ekran kartım dört gigabayt, RAM'im iki gigabayt diye hatırlıyorum.
iki iki dört. iki tane.
iki dört dört gigabayt ekran ekran kartım var, dört gigabayt RAM var. Oynayabiliyorum, çok güzel. Hiç kasmıyor. Kasma yok. Hepinizden bay bay arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.